Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu kardan adamın yapımını göstereceğim. İlk önce beyaz kısmını yaparak başlayalım. Bunu yapıştıracağım. Yapıştırmadım daha. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. İlk önce şu kısmını 2, 4, 6, 7. 7 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen yanındakine sık iğne yapalım. Başa kadar sık iğne yapacağız. Her boşluğa birer tane batacağız. Şimdi son kısmı dönme noktası olacak. Bunu döne döne yapacağız. 2 tane sık iğne. 1, 2, 3. Yani 3 tane sık iğne olmuş oldu burada. Şimdi tekrar şuralara batarak başa geleceğiz. Şöyle. Şimdi buraya 3 tane yapmıştık bir boşluğa. Bir taneyi zaten yapmıştık en başta. İkinciyi yaptım. Bir tane daha batıyorum. 3 tane olmuş oldu. Yani 3 bu başta, 3 bu başta olmuş oldu. Şimdi tekrar dönerek sık iğnelerimizi yapalım. Her boşluğa birer tane. Şimdi boşluğa 3 tane batmıştık. Birincisine sık iğne yaptım. Tekli sık iğne. İkincisine 2 tane sık iğne yapacağım. Artırmış olacağım. Tekrar tekli devam ediyoruz. Söylemeyi unuttum. İpim yine orta kalınlıkta bir ip. Tığ numaram 2 numara. İpin kalınlığına göre tığ numaramızı ayarlıyoruz.
Evet. Yine burada 3 tane batmıştık başa. Birincisine tekli sık iğne yaptım. İkincisine ikili sık iğne yapacağım. 2 tane sık iğne yapacağım. Bu şekilde. Gövdesini büyütmüş olacağız. Yine sonraki gelene tekli sık iğne yaparak tekrar başa geliyoruz. Tekrar artırmaya geldik. Bir tanesini yaptım. Yine artırdım. Sık iğnenin üstüne iki tane sık iğne yapıyorum. Tekrar tekle devam ediyorum. Yine artırma kısmına geldim. Birincisini tekli yaptım. İkincisine iki tane sık iğne yapacağım. Bu şekilde. Şimdi artık artırma yapmayacağız. Dümdüz öreceğiz. Bu şekilde kapanmış olacak. Yani şurayı yapmış oluyoruz. Burayı kaç sıra öreceğiz? Hepsini birden sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam 6 sıra olacak. Şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4. Ben 2 sıra daha örüp geliyorum. Evet, ben 6 sıra ördüm. 2, 4, 6. Şimdi eksiltme yapacağız biraz. Bir tane örüyorum. 2 tane örelim. 2 tane sık iğne yaptıktan sonra bir tane kesiyoruz. Sadece ön dalları alıyorum. 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve kesiyorum.
1 2 kes. Evet. Sıra başıma geldim. Siz sıra başlarını hani belirlemek için buraya işaretleyici takın, karıştırmayın. Şimdi 1 2 3 3 tane ördüm. Bir tane kestim. 1 2 3. Sadece ön dallarını alarak 2 tane, bu birinci, ikinci, kesiyorum. 2 ve 3. Gövde kısmımız bitmiş oldu. Birinci kısım. Şu kısmı bitmiş oldu. Şimdi ipimizi kesiyoruz. İpimizi de saklayalım. Daha pufidik durmasını istiyorsanız içine yün koyabilirsiniz. Elyaf. Şimdi kafa kısmını yapalım. Kaç tane zincir sık iğne yapmışız? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5. Hatta 6 tane çekelim. Hemen yanındakine batalım.
1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar buraya 3 tane sık iğne yapalım. Birinci yapmıştık, ikinci yaptım. Şimdi üçüncüyü yaptım. Yani bu boşluğa 3 tane sık iğne yapmış oluyoruz. Şimdi tekrar karşılıklı devam ediyorum. Yine başa geldim. Zaten bir tane yapmıştım başlarken. 1, 2. İlk başta yaptığımda 3 olmuş oldu. Tekrar yanındakine batıyorum. Sıra sonuna kadar yine bu şekilde gelelim. Bakalım. Aynen. Şimdi artırma, eksiltme yapmadan örelim. Şimdi kaç sıra öreceğiz? Ona bakalım. Başla beraber 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra bu şekilde örelim. Ben 5 sıra örüp geliyorum. Ben 5 sıra ördüm. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 2 ör, bir kes yapacağız. 1, 2. Şimdi keseceğiz iki tanesini. Yine ön dalları alıyoruz. 1, bir de yanındakini alıyoruz. İkisini bir çekiyoruz. 1, 2. Birinci dalımız, bu da yanındaki ikinci dalımız. Baş kısma geldim ve kesiyorum.
Bu kısmımız da bitmiş oldu. Bu kafa kısmı. İpimizi saklayalım yine. Şu şekilde. Şimdi şapkasını yapalım. Şapkası içinde sihirli halka yapıyoruz. 1 2 3 4 5 tane sık iğne yapalım ve halkamızı kapatalım. En başta yaptığımızın tepesine batıp ikinci sıramıza geçelim. Bir tane zincir çekiyorum ve her boşluğa iki tane sık iğne yapalım. Birinci yapmıştım. İkinciyi yaptım. Yanındakine geçiyorum. Buraya da iki tane sık iğne yapıyorum. Burayı da bu şekilde yapacağız. 5'te ilk başladığımız 10 tane olmuş olacak. Tekrar üst sıraya geçiyoruz. İlk battığımı batıyorum. Kaydırma yöntemiyle bir üst sıraya geçmiş oluyorum. Şimdi burada da bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Bu birinci sık iğne. Yanındakine iki tane sık iğne yapıyorum. Artırmış oluyorum. Bir ör, bir artır yapacağız. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. İki tane batıyorum. Burayı da bu şekilde devam edeceğiz.
Bir üst sıraya çıkıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Şimdi her boşluğa normal bir tane batacağız. Artık artırma, eksiltme yok. Evet, ben bir sıra sık iğne ördüm. Şimdi iki ör bir kes yapacağız. İki ördüm, bir tane kesiyorum. Yani iki sık iğnenin ön iki dallarını alıyorum. İki ör, bir tane kes. Yani şunla hemen yanındaki iki ilmeği bir kesiyorum. İki tane örüyorum. Bir tane kesiyorum. Evet, şapkamızı bitirmiş olduk. Sıra başım burası. Şöyle hemen yanındakine batıp kaydırma yaptıktan sonra bir zincir çekip şapkamı kesiyorum. İpimi kesiyorum.
Evet, şu şekilde şapkamız da hazır. Şimdi atkımızı yapalım. Atkımız için 30 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 40 yapalım. 30 değilmiş sayımız, 40, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40'ı tutalım. Tam 40'ta biten yeri. 1, 2, 3 zincir çekelim. Üstüne alalım ve tuttuğumuz yere 40.'ya çakma trabzan yapıyoruz. Yani hepsini bir çekiyoruz. Üstüne alıyorum. Yanındakine geçiyorum. Hepsini bir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Yanındakine batıp hepsini bir çekiyorum. Bu şekilde devam edecek bütün sıralar. Bütün zincirleri sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp geliyorum. Evet, ben atkımı da yaptım, kestim. En son takacağım. Hepsini bitirelim. Şimdi gövdemiz tamam, şapkamız tamam, atkımız tamam. Şimdi gözleri yapalım. İki tane zincir çekiyorum, kesiyorum. İki zincir çektim. Dikme payıyla birlikte ipimi kesiyorum. Şimdi burnunda sıra. Turuncu ipimi alıyorum. Yine iki tane zincir çekip kesiyorum. 1, 2. Şimdi ağız kısmı için de şöyle küçük bir parça koparalım siyah ipten. Yapalım. İlk önce ağzını yapalım. 1, 2, 3. Üçüncü sıraya tam ortalayalım. Siz kendi göz kararınıza göre yapın. Neresi uygunsa.
Yapalım. Burnunu yapalım. Burnumuzu bu şekilde. Şimdi şu pompon kısmını yapalım. Beyaz kısmı. Şimdi sihirli halka yapalım. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yapalım. İyice çekip ipimizi kapatalım ortayı. En baştaki ilmeğimizin başına batıp kaydırma yöntemiyle kapatalım. Bir zincir çekip koparalım. İyice çekip sıkılayalım ortayı. Bu şekilde şeklini verelim aşağıya doğru. Bunları hep yapıştıracağız zaten. Keselim fazlalıkları. Şimdi hepsini yapıştıralım. Tüm parçalarımızı birleştirelim. Ben biraz içine kalan iplerim vardı, onları koydum. Biraz pufidik olsun diye bu. Siz de öyle yapabilirsiniz. İlk önce kafa kısmını yapıştıralım. Siz dikmek isterseniz dikebilirsiniz. Dikişle pek aram yok benim. Direkt kolayıma bu geliyor.
Şimdi biraz durup soğutalım. Fazlalık ipleri şöyle yapıştırıp kalkmasın diye tekrar atkımızı takalım. Şu bir tarafı kısa kalsın, bir tarafı uzun şeklinde bağlayalım. Bu şekilde bağlamış olduk. Ben şurasını yapıştıracağım kalkmasın. Arkadaşlar ben bazen doğaçlama çalışıyorum. Siz de öyle çalışabilirsiniz. Hani bazı teknikleriyle benim yaptığım gibi yapmayabilirsiniz de. Pomponumuzu da yapıştıralım. Eyvah, elim yapıştı. En tepesine yapıştırdım. Şimdi şapkamızı da yapıştıralım. Ben şöyle içine sıkacağım. Hafif meyilli bir şekilde. Evet. Bu şekilde kardan adamımız bitmiş oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.